Start'ta Türkiye Honda Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ümit Karaaslan'la sohbetimizin son bölümüne geldik. E, otomobil satmak elbette zevkli bir iş ama bazen benim gibi sorunlu müşteriler de çıkabilir karşınıza. Hiçbir şey beğenmeyen, e, sürekli lanet okuyan, ah burasını da bozuk yapmışlar şeklinde ben sürekli söylenirim. Ne yapıyorsunuz bu durumlarda?
Bunun öncesinden çalışmaya başlıyoruz.
Örneğin.
Zaten sorun çıktığında, e, Asena Bey sorun çıktığında e, onun çözmek çok zor bir e, operasyon oluyor. Onun için önceden proaktif yaklaşımla mevcut müşterimize, yani bir Honda kullanıcısına veya potansiyel bir Honda müşterisine e, takip çalışmaları yaparak hem ürünümüzü hem de hizmetlerimizi artırıyoruz. E, tüm eğitim proseslerimizi yeniledik. Bayilerimizden, biz çünkü bayi kanalıyla satış yapıyoruz bildiğiniz gibi.
Evet.
Orada bu, bu doğrultuda e, eğitimler yapmaya başladık. E, yine son yılların çok moda tabiri var. İşte Customer Relations Management, C R M konusu var. E, söylenir ama bu artık son beş yılda e, Customer Experience Management, yani e, müşteri tecrübe yönetimi haline geldi.
Evet.
Dolayısıyla sadece kaydetmek yeterli değil. Artık Asena Bey'in e, gelecek beş yıl içinde ne gibi zevkleri olabileceğini tahmin edip ona göre ürün sunmak ve de ne gibi hizmetler, bakımdaki istediği hizmet, otomobilin temizliği, bakımı, beygir gücü vesaire, elektronik aksam neyse ona göre hizmet anlayıp renk olabilir.
Ve?
Ona göre bir ürün geliştirmek bundan sonra pazarlamada en büyük trend olacaktır. Biz de bunu önceden hem pazar araştırmalarıyla hem bayilerimiz kanalında yaptığımız araştırmalara bakıp ona göre ürün veya hizmet sunumunu hedefliyoruz.
Yani bu ciddi bir çalıştırmaya gerekiyor. Bir ekip çalışması için deseniz.
Evet, son
Öyle laf ola beri gele bir otomobil satıyorum yok artık.
yapamazsınız. E, yapamam. Hele bir de e, fiyatta değil de kalite ve hizmetle öne çıkan bir markada bu pazarlama hizmeti yapıyorsanız e, dediğiniz gibi artık ben çıktım pazara veya showroom'da bekleyeyim, artık öyle bir şey e, satış ve pazarlama tekniği yok.
Yok. Evet. Bu doğru.
Potansiyel müşteriye ulaşmamız lazım.
Çevreci otomobillerde çok çok önemli. Biz şu anda pek kale almıyoruz ama meteoroloğun biri dedi ki geçen gün İstanbul'a neden kar yağmıyor çok?
Evet.
Çünkü hava kirliliğinden ve aşırı sıcaktan karbon monoksit gazının şu şehirdeki çokluğundan ötürü kar yağmıyor.
Evet, evet.
Aslında doğru. Çünkü çok fazla araç var.
Doğru, doğru. İşte küresel <coughs> e, hava değişiklikleri, küresel ısınmanın da en büyük sebebi ozon gazlarını da oluşturan önemli bir gaz türevi karbondioksit ve karbon, karbon gazları. Onun için bu azaltma konusu ve vergi teşviği çok önemli olacak.
Evet, geldiniz, bizi bilgilendirdiniz. Ee, Ben programı hep kaparken diyorum ki alkollü araç kullanmayın. Emniyet kemerinizi her zaman bağlayın. Araç kullanırken cep telefonunuzla asla konuşmayın. Ee, Bu çok hoş değil çünkü artık bir alışkanlık. Herkes şu vaziyette.
Evet.
Çok kötü. Kazaya davetiye çıkartıyorlar. Trafik kurallarına uyduğunuz sürece, sürat limitlerine uyduğunuz sürece de kaza yapmazsınız değil mi?
Evet. Trafik kuralları ve evet, uyduğunuzu yapmam.
Katılıyor musunuz? Türkiye Honda'nın e, genel müdür yardımcısı olarak işi otomobil olan bir insan olarak siz de istediğinizi söyleyebilirsiniz şuradaki kameraya.
E, ben de e, Asena Bey'in dileklerine katılıyorum. Üstüne üstlük de egzozundan da temiz salınımlı gaz veren otomobiller, yani Honda kullanmanızı rica ediyorum.
Evet, çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Gelecek hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.